Kırsal kalkınmayla hem güvenilir gıda üreteceğiz, hem güvenilir gıdaya ulaşmak konusunda kolaylık sağlayacağız. Hem de 3 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm arazisi olan hemşerilerimiz 3 lira kazanacaksa 10 lira kazanacak. Bu seneden gelecek yılın ne ekecek, ne biçecek, yani gelecek yılla ilgili öngörüleri çok kuvvetli olacak ve güvenli bir şekilde kendi topraklarında kalıp çocukluğunun, çoluğunun, çocuğunun rızkını kazanacak. Yayladağı'nda 15 dönümlük bir arazimize, bir arkadaşımızın vermiş olduğu araziye karakılçık buğdayı ektik. Biliyorsunuz Ali Bayır ve karakılçık buğdayı Hatay için özel, Amik Ovası için özel iki buğday çeşitimiz, tamamen doğal, yüzyıllardır ekilip bugüne kadar gelen, özellikle Hatay insanıyla, insanımızla barışık, gluten enteropatisi dediğimiz hastalığa karşı birebir, bunun dışında akne dediğimiz sivilcelerin çıkışını engelleyen, içinde A, D, E, K vitaminlerinin bol olduğu, proteinin bol olduğu, tek kusuru var. Her şeyi bol, her şeyi güzel. Mustafa kardeşimiz bu 14 dönümlük bahçesini 5 yıllığına bize tahsis etti. Bu bahçede biz bizim ata tohumlarımızı, işte domates, patlıcan, biber, marul, bütün ata sebzelerimizi, onların tohumlarını gelecek nesillere aktarmak üzere bu 14 dönüm arazi içerisinde üretip köylülerimize, çiftçilerimize dağıtacağız. Organik, güvenilir tarım ve güvenilir gıda konusunda insanlarımız tereddüt yaşamasın ve sağlıklı bir şekilde geleceğe doğru yürüsünler istiyoruz. Bunun için kırsal kalkınma planlarımızın içerisinde olan aynı zamanda köylümüzü, çiftçimizi bu konuda paydaş herkesin gelecekle ilgili kaygılarını gideren önemli projelerimiz var. Onlardan bir tanesi bu.